Merhaba, Ayşenin İğne Oyaları 36 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle güzel bir modelin anlatımını paylaşmak istiyorum. Ben şöyle tekli sinek kanatlarıyla bir dağ oluşturdum hanımlar. Biraz yaptım, hazırladım sizler için. Çok fazla zaman kaybı olmasın, videomuz da çok uzun olmasın diye. Şöyle yapımına başlayalım hanımlar. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zürafa bırakıyorum hanımlar. 4. Şöyle şuraya size kısaca bir yapılışını göstereyim. Ondan sonra modelimize geçelim. Çiçeklerimize geçelim. Şöyle şuraya da yapalım. Hanımlar, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolarımdan da anında haberdar olabilirsiniz. Şöyle 2, 4, 6 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi şuraya bir zürafaya geçiş yaptım. Dönüyorum. Buraya 2 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle pırpır yaptık. Hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Bunu bırakıyorum. Tekrar yanındakine geçiyorum. Yani iki zürafa yapmış oluyorum. İkinci zürafadan geriye dönüyorum. Bakın. Şimdi şuradaki sinek kanadına dönüş yapıyorum. Pırpırın içine dönüş yapıyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yaptığım modellerin çoğu genelde Instagram sayfamda var. Dilerseniz oradan da beni takip edebilirsiniz. Ayşenin İğne Oyaları Instagram sayfasından da beni takip edebilirsiniz. YouTube profilimle aynı arkadaşlar profilim. Şöyle iki tane pırpır yaptık. Şimdi buraya iniyoruz. Aşağıya iniyoruz. Hızlıca çekmeden ayarlıyoruz. Bakın şöyle ayarladım. Şimdi çekiyorum, ipimi sıkıştırıyorum. Hemen yanına bir tane pırpır daha. Bu ayağını oluşturduk dağımızın. Şimdi hemen yanındaki zürafaya geçiyorum gene. Bunu bıraktım. Yanındakine tekrar iki zürafa yaptım. İkinciye geri dönüyorum. İkinci yaptığıma geri döndüm. Bakın. Şimdi arkadaşlar bir şey yapmadan direkt şuna geçiyoruz. Hemen üste geçiyoruz. Tepedeki şeye, pırpıra. Şimdi bu tepeye iki tane şuraya pırpır yapıyoruz. Buraya iki pırpır yaptıktan sonra aşağıya iniyoruz. Bakın indik. Hemen yanına bir pırpır daha. Şöyle biraz uzatalım, kısa oldu.
Şimdi aşağıya iniyoruz tekrar. Aşağıya indik. Hemen yanına bir pırpır daha yapıyoruz. Evet. Bu pırpırımızı da yaparak dağımızı oluşturduk arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi hemen aşağıya iniyorum. Şöyle bakın. Ben arkadaşlar dediğim gibi mendilim küçük olduğu için oya mendilim, ben buna göre ayarlıyorum. Bunu yani size gösterebilmek için bu aralıklarda yapıyorum. Siz tülbentlerinizde tabii ki istediğiniz aralıklarda, sıklıklarda yapabilirsiniz. Dağlar yaptığım için ayrıca arasına bir ara model yapma gereği hissetmedim. Şurada bitirelim. Şöyle keselim burayı arkadaşlar. Hemen fiyonkumuza geçelim. Evet. Şöyle zeminimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi şöyle pembe ipten ben başlayayım. Arkadaşlar fiyonk yapmak için tabii ki aparatlara ihtiyacımız var. Benim geçen videolarımda da anlatmıştım. Bir filketeyi uçlarını keserek büyük bir filketeyi, çengelli iğneyi kendinize bir aparat oluşturabilirsiniz. Eğer böyle bir çengelli iğneniz yoksa evde bulunan bir atacı da böyle keserek kendinize aparat, fiyonk aparatı oluşturabilirsiniz. Şimdi evet, fiyonkumuzun yapılışına geçelim. Şöyle ipimizi şurada tutturduk. Şimdi buraya 10 tane ipimizi saracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa ipimizi buraya sardık arkadaşlar. Aparatımıza sardık. Şimdi şöyle bir düzenleyelim, düzeltelim.
Evet, düzenledikten sonra arkadaşlar bakın. Şimdi şu ortadan ortaya bir düğüm atalım arkadaşlar. Şöyle fiyonkumuzu tam ortalayalım. Hatta birazcık şöyle sağda kalsın. Bakın şöyle. Şimdi sıkıyorum ipimi. Bakın. Şimdi arkadaşlar bunu dağlarımıza monte edelim. Şöyle tuttuk. Bakın. Tuttuk arkadaşlar. Şuraya bir buradaki pırpıra bunu geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle düğümümüzü attık. Bakın. Buraya düğümümüzü attıktan sonra şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Aynı battığımız pırpırın içinden burayı böyle sabitledikten sonra bir pırpır oluşturduk arkadaşlar. Geri pırpırın içine dönüyoruz. Böyle döndüğümüz bu pırpırın içine de 3 tane pırpır yapıyoruz. Şöyle buraya da 3 tane pırpır oluşturuyoruz arkadaşlar. Böyle. Aslında şunu şöyle bir buradan kurtarayım arkadaşlar. Bir filketemi çıkarayım. Ben burayı yaparken filketem bu fiyonk çok bozulmasın diye çıkarmıyordum ama şöyle bir çıkarayım, rahatça yapayım. Bakın filketenin yanlarından sıkarak şöyle kurtarıyoruz oradan. Evet. Şimdi şuraya şu üçüncü pırpırımı da bir yapayım. Rahatça. Evet. Bakın. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi ipimizi buradan keselim. Şöyle dipten, çok dipten de değil, minik bir pay bırakarak kestik. Buradakini de keselim.
Evet, bakın ben şöyle tamamladım arkadaşlar. Şöyle çok güzel oldu. Çok hoş oldu. Şimdi ben diğer fiyonklarımı da tamamlayayım. Son haline hep beraber bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin son hali böyle. Fiyonklar çok güzel oldu hanımlar. Bir de şöyle bir kısa bilgi vermek istiyorum. Alt zemininizi hazırladıktan sonra ütüleyin hanımlar. Ütüledikten sonra bu fiyonklarınızı koyun. Fiyonklarınız da güzel oluyorsa hiç ütü yapıp onları ezmenize gerek yok. Önce alt zeminini ütüleyip sonra fiyonklarını koyabilirsiniz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.